Efendim baktığınız zaman toplumumuzda tabii hep çifte standart var. Demokraside de olduğu gibi cinsiyette de var. Yani demin de söyledim, yani sosyetede işte kabul ediliyor da başka bir kırsal kesimde kabul edilmiyor. Şu aile kabul ediyor da bu aile kabul etmiyor. Bir de kabul etmek bana çok yanlış geliyor. Yani bir insan, yani ben şu anda kimseden üstün değilim. Kabul ediyorum. Yani ne hakla ben başkasını kabul ederim? O beni kabul etsin. Yani dünya hepimizin olduğuna göre kimse kimseyi kabul etmek gibi bir şey yok.
Zorunda değil.
Yani dolayısıyla siz aman bizi toplum kabul etsin demeyin bence.
Öyle bir ihtiyacımız yok yani.
Çünkü yani kim kimi kabul ediyor?
O ister kabul etsinler ister etmesinler. Bu benim problemim.
Evet.
Onları ilgilendirmez.
Bir telefon.
Toplumda bize nasıl bakıyorlar? Bize bakmaları hiç önemli değil. Fakat gene de bize nasıl bakıyorlar?
Sizin onlara bakmanız önemli.
Bir yere girdiğimiz zaman bütün kadınlardan farklıyız.
Ben cevap vermek istiyorum hemen. Çok iyi değindi çünkü.
Ayol toplumun sıfatı seviyesine herkes kendini düşünsün.
Güzeliz, havalıyız. Bu durumda girdiğin zaman ister istemez bir fiskos oluyor.
Pardon canım.
Evet.
Tabii biz bunlara hiç aldırış etmiyoruz. Hayatımızı yaşıyoruz
Herhalde.
Harika.
ayrıca. Sefamız olsun.
İsviçre'de bol bol çikolata yiyorsunuz.
Bizim tek istediğimiz şey, madem ki bizi Türk vatandaşlığında pembe pasaport, pembe nüfus veriyorlar.
Lütfen.
O zaman iş sahası açsınlar. Bakın ben İsviçre'de çalışıyorum 15 yıldır.
Ne alsınlar?
Bu neden?
İş sahası.
İş sahası.
Nedeni şu.
Muhakkak bu
Bütün
Ona
yeter.
yaşantımızı
değineceğim
Çok güzel.
elimizden aldılar.
yalnız fırsat verirsen.
Tamara çok teşekkür ederiz. Yayın kısalıyor. Çok teşekkürler.